Kaç tane vuruyor abi bu? Oha! Yedek takımı gönder bakalım. Bir comeback geldim peki. Ölüleri tuvalden kaldırıyor bir de ya.
Let's dance.
Çok değişik saldırıları var ya. Aha geldik Simon'a. Aman Allah'ım. Bu ne böyle? Bir dakika ekibi ayarlayalım. Nasıl bu grup? Verso, Lun, Sayel. Neyse bu ekiple bir deneyelim ya. Perileyemediğimiz sürece her türlü öleceğiz gibi buna.
Maybe we should turn back.
Aha geri dönmeliyiz dedi.
I sense something powerful down this path.
Hmm. Let's go.
beş kişi. Harbiden beş kişi de almamız lazım aslında buna. Max Payne'de kayıt atamamış gibi düşüyorum aşağıya şu an. Aha geldik. Burada hemen bir save atalım. Bir de hemen puan dağıtalım. Son puanlarımız bunlar arkadaşlar. Abim de bir dalga geçiyor. beş kişi de alınıyor ya. Aa yanında şey var. Sefer günlüğü var. Geldi. Oyunun en zor boss'u. Elindeki silah düşüyor. Kazanırsak. Bak sefer sıfır. Verso'nun ekibinden.
These swords. They look like the ones in old Lumiere.
Ah, so he's the one who felled the Axon.
Akson'u deviren oydu.
Simon.
Aha tanıdı Verso.
You know him.
He's an old friend of mine. We joined Expedition Zero together. He disappeared and I thought... Looks like he met Clea.
Clea ile tanışmış. Adam tek koluyla kesecek bizi ha. Bak Verso ile aynı seferdeymiş, görüyor musun?
My friend.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Aa kalkanlarımı çal... Kalkanlarımı çaldı. Direkt öldürdü ha.
If I die, so be it.
Eyvah eyvah.
I'm back.
Bir dakika. İşaretleyelim ona be. Hadi koçum, yaparsın sen bunu. dört yüz K vurduk. dört yüz K vurduk.
I'm waiting.
Tüm kalkanları çaldı yine.
Brace yourselves.
Ah be, perileyemedim ya. Lanet olsun. Kahretsin ya. O sonuncusunu da perileseydik çok güzel olacaktı.
Let's finish this.
Güzel.
Maximum damage.
Maksimum demiş ya, damage kalmadı ki ya. Işık kuralım buna be. Ama D'deyiz ya, vuramayız buna. Verson ölmesi çok kötü. Bundan kaçamıyor muyuz ya? Kaçamıyoruz galiba. Eyvah eyvah.
Ready to evade.
Ne yaptı?
I'm ready.
Maximum damage. I've uh, lived through worse.
Dur dur.
Aroma is flowing.
Aa, yeniden doğuş yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Aa, yok etti onu, o yüzden mi? Allah kahretmesin. Yanımızdaki tamamen gitti bu arada. Oho, bunu otuz K vura vura ölmez bu. Biz buna kalkanla girmememiz lazım ya. Kendisi kalkanı. Güzel.
Oy beş yüz altmış kat çok iyi.
I'll manage.
Gradian'ı şey yapmayacağım ya. üçte vuracağım. üçü görebilirsek tabi. Yere saplar. Yere ölür. Yere saplar ve ölür abi. Adam tek koluyla indirdi bizi ya.
That hurts.
İnanamıyorum.
That hurts.
Bir cehennem atalım buna. Çok az vurduk ya.
Careful.
Bundan kaçamıyorum galiba ya. Ah be, ta kaçırdım timingini ya. Kaçırdım yine timingini, kahretsin. Ah, çok kötü oldu.
I'm ready.
Aa, tuvalden kaldırdı ölüleri. Eyvah eyvah. Eyvah.
Let's push forward.
Arkadaşlar son şansım. Gradyan da dolmadı ya.
Let's push forward.
Kahretsin. üçü vuracaktım da. Öldük galiba. Gradyan üç dolmadı.
I'm ready.
Güzel. Hadi dol şu Gradyan artık üç ya. Lütfen hadi gel. Çok iyi be. Dolmadı hala.
Let's push forward.
Bak şimdi Simon'u nasıl yolluyorum diğer tarafa. Gradyan'la iyi izle. Gök kırılması hadi yavrum. Bütün umudum sende. Öldü. Ulan ölmedi, bir H P'si kaldı. Öldü.
üç nokta dört kaç? üç nokta dokuz milyon vurduk. <laughs> Son anda var ya gitti. <laughs> Güzel güzel.
My love,
Aa aşkım diyor. Aa Clea'nın sevgilisiymiş bu.
you who have fought heaven and earth, subdued giants,
Sen ki cennet ve dünya ile savaştın ve devleri yendin diyor. Aa.
to find me, to free me from their grasp.
Bak bak nasıl gazlıyor. Beni bulmak için beni onun pençesinden.
Would you fall now to the likes of them?
Aa.
While your oath remains unfulfilled, rise.
Eyvah eyvah.
Your enemies await.
İkinci fazı da varmış. Öldük. Tek Lun mu var sadece yoksa? Diğerleri de gelsin bari oraya izleniyorsa. Herkes burada değil mi? Heh, güzel güzel güzel. Ulan hepimizin bir H P'si var. Ne yapıyor? Eyvah eyvah. <laughs> Ne yapıyor manyak?
Last ditch
Aa, ne yaptı bu?
advice.
altı yüz yetmiş k vurdu.
I'm ready.
Aa, kaldırdı tuvalden. Eyvah eyvah.
Just try it.
Öldüm. dört, beş tane vurdu. altı.
Not looking good.
Bir dakika bir dakika hemen kaldıralım.
Brilliant light.
Tuvalden siliyor yoksa.
Let's push forward.
Dur dur, tuvalden kaldırmaması lazım abi. altı tane kalkan çaldı, yandık valla. Kaç tane vuruyor abi bu? Oha. Yedek takımı gönder bakalım. Bir comeback geldi mi peki?
I'd love a dance.
Ölüleri tuvalden kaldırıyor bir de ya.
Let's dance.
Çok değişik saldırıları var ya.
Ne yapacağız bunu? Şimdi build'imiz şöyle arkadaşlar. Hemen kısaca build'den bahsedeyim. D B D gibi build anlatıyorum şimdi size. Şimdi perklerimiz tamamen Mael'e, Mael'in üzerine kurulu. Tamamen böyle tek atmaya yönelik bir build'imiz var. Build'imizde ilk vuruşta yüzde elli artırılmış hasar var. Hasar tabi dokuz dokuz açıyor. yüzde yirmi beş daha fazla hasar veriyoruz. Güçlü hasar artırımı var. yüzde on beş savunmasız hasar artırımına yüzde on beş ki savunmasız skillini kullanacağız. Enerji veren başlangıçlar var. Bunlar bize A P verecek ki skill kullanmamız için. Bu güzel bir pikto. Verilen her hasar bir A P tüketiyor. Başarılı olursa hasar yüzde yirmi arttırıyor. Şans biraz bu. Güçlü uygulandığında hız uyguluyor. İki kez üst üste oynatıyor. Bu efsane zaten oyunun en iyi piktolarından. Tur başına yüzde beş arttırılmış hasar beş defaya kadar birikiyor. Her tur döndüğünde, diğer karakterler döndüğünde hasarımız yine artacak. Kalkan varken yüzde otuz hasar olacak bizde. Kalkan otomatik gelecek bu arada. Bunu çalıştıracağız. yüzde otuz artırılmış hasar var. İyileştirilemiyoruz. Zaten iyileştiremiyorsun. Bu, bu boss direkt bir H P'ye düşürüyor seni. Canımızı yüzde otuzun altında ise yüzde elli kritik şansımız var. Zaten kendi kritiğimiz de yüzde elli sekiz. Böylelikle kritiğimiz kesin oluyor. Zaten canımız yüzde otuzun altına gelecek. Sonra kusursuzumuz var. Bir vuruş alınana kadar yüzde otuz artırılmış hasar. Bize vuramayacağı için yüzde otuz da buradan gelecek. yüzde yirmi beş artırılmış kırılma hasarı var. Bu eğer Simon'u kırarsak, kırabilirsek yüzde yirmi beş ekstradan vuracağız ki bu da çok güçlü. Savaş başlangıcında artı üç kalkan veriyor. Maksimum canı yanı yarıya indiriyor ama kalkan varken de yüzde otuz fazla vuracağız ya. Canımızı yüzde ellinin altına düştüğünde güçlü uyguluyor. Güçlü bize yüzde yirmi beş hasar arttırıyor. yüzde yirmi beş hasar artacak güçlü uygulandığında. Sersemlemiş hedeflere yüzde otuz arttırılmış hasar vereceğiz. Verso ile sersemletmeye çalışacağım. Bu da çalışırsa, sersemletmeyi başarırsak çok güzel olacak. Tüm müttefikler hayattayken yüzde on hasar alacağız. Bu totalde yüzde otuz arttıracak hasar, hasarımızı. Savaş başlangıcımızda kendimize ters uyguluyoruz. Ters çevrilmişken yüzde elli hasar artacak. Tek başımıza savaşıyorsak yüzde elli hasar verecek. Daha fazla vereceğiz. Tek başımıza savaşmayacağız ama tek başımıza kalırsak o yüzden aldık. Yanan hedeflere yüzde yirmi beş daha fazla hasar vereceğiz. Zaten hedef direkt yanmaya başlayacak. Onu anlatacağım. Canımız yüzde onun altındaysa yüzde elli daha fazla hasar vereceğiz. Ölüm döşeğinde. Kendimizi direkt zaten canımızı bire indireceğiz skillimizle. Verilen ve alınan ilk vuruş yüzde elli daha fazla hasar verir. Zaten tek atacağımız için yine yüzde elli daha hasar vereceğiz fazladan. Bir de ilk saldırımız var. Burada da ilk saldırı bu Picto yeni. İlk biz oynayacağız. Yani direkt boss'la başlamayacağız fight'a. Bu çok kritik bir Picto'ydu. Şimdi bu şekilde. Gördüğünüz gibi bayağı burada bir aslında yüzde artık hesaplayamadım. Siz hesaplarsınız yüzdesini. Şimdi Ee, Sayel ve Verso'yla oynayacağız. Sayel ve Verso kendini öldürecek oyun başlar başlamaz. Şu perkümüzle. Hangi perk biliyor musun? Otomatik ölüm. Ölecek. Öldükten sonra yakan ölüm. Düşmanları yanma uygulayacak. Yani direkt yanma hasarı oluşacak boss'ta. Boss yan, yanmış he, hedefe yüzde yirmi beş daha fazla vuruyoruz ya. O yüzden direkt yak- yakarak başlayacağız boss'u. Öleceğiz ama ikinci şansa da tekrar kalkacağız. Yani öleceğiz. Picto ile kalkacağız direkt otomatik. Ölecekler, kalkacaklar ve yine kalkan verecekler. dokuz kalkanımız olacak. Bu şekilde böyle bir taktik yapacağız. Enerjimiz de var. Sayel'le buff atacağız bir de. Şöyle bir buff'ımız var Sayel'de. Hedeflenen müttefik bir tur boyunca çift hasar verecek. Tamam mı? İki katı vuracağız. Hedeflenen müttefik hemen oynayacak. Yani buff'ı vereceğiz Mayel'e. Ondan sonra da müdahaleyi koyacağız. Tık sıra hemen Sayel'den Mayel'e geçecek. Bu şekilde. Hadi bakalım, let's go.
We fought once more.
Umarım kesebiliriz ya. Şimdi gardını düşüreceğim.
Their defenses are down.
yüzde yirmi beşten fazla vurmak için. Kendime buff atacağım. Canımı bire düşüreceğim. Piktolarımı çalıştıracağım. Ve Virtüöz moduna geçtim yine yüzde iki yüz. Simon'a bir mükemmel kırılma yapacağım. Kırılmaz ama yine de deneyelim. Nereye kırıyor abi? Nereye kırılıyor? Hedeflenen müttefike çift hasar vereceğiz. Double.
Here we go.
Mael'e oynatması için sıra veriyorum.
Not giving up.
Stendhal aşırı boşluk hasar vereceğiz. Bakalım. Öldür lütfen. Öldür. İşte bu be. altmış bir milyon. doksan dokuz level olduk. Hadi geçmiş olsun. <laughs> Simon. Daha kalk, daha kalk, işimiz var.
My love,
Aşkım. Bak bak nasıl gazlıyor bak.
these fools are beneath you, who fought heaven and earth and subdued giants
Bu düşmanlar bak sana layık değil diyor. Sen ki cennet ve dünyayla savaştın. Devleri yendin. Bak nasıl fitneliyor bak, görüyor musun?
to free me from her grasp.
Beni onun pençesinden kurtarmak için diyor.
Would you fall now to the likes of them?
Sen diyor.
Oath remains unfulfilled.
Hayırdır diyor ya. Bunlar kim diyor.
Your enemies await.
Abi işte bu ikinci versiyonu tehlikeli. Bu harbiden dün bizi üç saat uğraştırdı. Bakalım buna tek atmazsak, tek, tek atmazsak <laughs> bize tek atacak abi. Ya biz ona tek atacağız ya o bize.
Giving up.
Bakalım. Kırıyorum defansını yine. yüzde yirmi beş fazla vurmak için.
I'm ready.
Hazırla kız kendini.
Last chance.
Yapıştır şunu altmış milyona. Bakalım kırabilecek miyiz? Bu kıramaz ya. Ah be, bir kırsa var ya ama mümkün değil kırması ya.
Your turn to shine.
I'm okay.
Hadi bakalım.
Fire.
<laughs> elli dört milyon. Kolaydı. Peace at last. Beat Simon. Bitirdik. Simon nereye gidiyorsun? Gomaj oldu Simon bir anda. <laughs> Simon nereye gidiyorsun? Bir tane vuramadın daha. Gelemedim bile ya. Bir peri bir şey yapamadık. Bir şey yapamadık. <clears throat> Bak arkadaşı ya. Al dedi. En azından kılıcım sende kalsın. Abi bu kılıcı da çok güçlü. Bu kılıçta ölmüyorsun direkt rütbede. Arkadaşlar kolay değil yani. Böyle kolay sanıyorsunuz ama biz buraya gelmek için ne fedakarlıklar ödedik. Ne bosslar kestik, ne piktolar topladık. Öyle hemen şak diye olmuyor bu işler. Kulelerde kaybolduk. Nerelere girdik, nerelere çıktık. Öyle kolay değil. Uğraştık, emek verdik, edindik. Aha burada şey var. Simoso. Dur bakalım bu ne diyecek. Aha Simon.
Simon,
Aha Simon.
more and more of my mind is fading away. I must put my words down on paper before I lose myself entirely.
Aha Clea yazmış.
My beautiful Clea. What did she do to you? That paintress. She fooled me. She looked so much like you, and I believed her story.
Aa.
She granted me the power to fell the Axons and enter the monolith.
Aa annesi kafalamış bunu.
I realized too late that she had warped my mind. That she had in fact taken you away, locked you somewhere I could never reach, and set me on a path to destroy your future.
But then I met Aline, who showed me that I could save you. With her help, I descended to the bottom of the monolith, where Aline had sealed him away. The one who brings the Gommage. The one who threatens our very existence. But his powers are strong, and I'm finding it harder and harder to fight his influence over my mind. My mind is breaking. My final thoughts are only of you.
Oo.
I despair. But one day, our suffering will end, and we will find our way back to each other. In this life, or another.
The remains of Simon's Chroma. Do you wish to fight Simon? Simon'a tekrar dövüşmek ister misin? <laughs> Ya kardeşim. Simon'un yani şu an Simon'la yüz kere dövüşsek de bana karşı bir şansı var mı şu an Simon'un ya? Ha? İstersek yani yüz saatte dövüşelim, bir şansı var mı? Bence yok gibi. Bu saatten sonra bu tablonun kralı da benim, cumhurbaşkanı da başbakanı da milletvekili de her şey biziz artık bu saatten sonra. Ruhani bir kılıç becerileri becerilerle verilen herhangi bir hasarda ışık hasarı verir. Işık hasarı verdiğinde yüzde yirmi yanma uygulama şansı en az A rütbesindeyken öl- ölmezsin diyor. Ölemez diyor. A rütbesindeyse ölmüyormuş. Bayağı iyi lan. Ama zaten bu silahı aldıktan sonra bir anlamı yok ki.
Flashing through the sky.
Yani zaten ölmeyiz şu an. Kimse öldüremez bize.
Hang on tight.
Simon da öldüğüne göre artık tablo komple bizim. Neyse nereye gidelim? Şöyle gitmediğimiz bir yere uçalım bari. Ulan her yere de girmişiz galiba.